Günaydın. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün finallerim başlıyor. O kutsal final haftasına girmiş bulunmaktayız. Umarım sağ salim bir şekilde atlatırım ve akıl sağlığımı kaybetmem. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltı ederken bir yandan da tekrar edeceğim. Sonra okula gideceğim, sonra geleceğim, <laughs> geleceğim. İnşallah tabii, inşallah böyle olur. Bir sıkıntı çıkmasın. Sınav haftaları sanki böyle bir aksilik olacakmış gibi hissediyorum. Bu beni daha da geriyor. Mesela ben şimdi kahvaltı edeyim. Ee, sonra konuşalım. Hi. Benim İngilizce bilgisi. Bugün final haftamız başladı. İlk sınavım çok güzel geçti. Ben çok mutluyum. Sanırım ilk soru tek hatalı diye biliyorum. Başka şu an hani aklıma e, sorular çok gelmiyor tam olarak ne vardı ama arkadaşlarımla konuştuğumuzda iki tane mi tek hatalı olduğunu biliyorum. doksan falan alacağım yani büyük ihtimal. Mutluyum. Bayağı mutluyum hem de çünkü ben ilk sınavda en kötü tarihten almıştım. Şimdi yükseltmiş olmak beni mutlu ediyor. Şimdi yarın fotoğrafçılık sınavım var. Ve ben çok az çalıştım. Yani hiç çalışmadım. Saat on birde. <laughs> Saat on bir ve ben hiç çalışmadım neredeyse. Şimdi başlama zamanı. Ders çalışmaya başlayabilirim. Saat on bir oldu. Ee, şimdi bunu çalışacağım. Yarın sınavım birde zaten. Erken de kalkacağım. Sabah da çalışırım güzel bir şekilde. Bu arada kendime bir kitap kılıfı aldım. Çok heyecanlıyım. Gerçekten şu an hayattaki tek motivasyonum o kitap kılıfımı almış olmam yani. Ben böyleyim mesela bir şey aldığımda o beni o kadar heyecanlandırıyor ki o, o şey aldığımda o ne diyorum ben? Ben ne diyorum Allah aşkına bilmiyorum. <laughs> Mesela bir şey aldığımda o şey gelene kadar benim hayattaki motivasyonum onun gelişini beklemek oluyor. Çok mutluyum. Çok güzel bu arada ama söylemeyeceğim tabii hangi model aldığımı. Koymayacağım buraya falan da. Geldiğinde gösteririm zaten. İnşallah erkenden gelir. Ee, henüz kargo falan veremedi ama daha dün sipariş ettim. Benim sabırsızlık. Bu arada ben çok sabırsız bir insanım biliyor musunuz? Hemen her şey olsun bitsin istiyorum. Neyse. Şimdi ders çalışacağım. Akademik kadın. Sonra bugün başka bir şey çekmem büyük ihtimal. Yarın görüşürüz.
Hi. Şimdi hemen sınava hazırlanıyorum. Bir tık geç kaldım. Aslında geç kalmadım biliyor musunuz? Çünkü sınav birde, şu an saat on bir yirmi beş geçiyor. Bir saat yol sürse. Yok yok geç kalmadım. İyi vaktinde orada olurum. Oldu mu kız? Bakayım. Olmuş. Hemen bir ruj. Of, kalem açmam lazım. Sen çok üşendim. Of. Bunu açmam lazım. Gelmiyor. Gelmiyor. Geldim. Lan. Örtümü çizdim. <laughs> Benim salaklık şaka mı? Örtüm maalesef bu şekilde. Ben gerçekten ona zaman yok ama aklım full onda olacak benim ya. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz tamam. İrem bir şey olmaz. İrem bir şey olmaz. İrem unut. Bu arada bu dudak kalemi çok güzel. Ama markasını bilmiyorum. O kadar küçülmüş ki silinmiş. Bakın, o kadar güzel bir rengi var ki size anlatamam. Kafam yorum çıkıyor. Bu pastelin glossları var ya, benim ömrüm, benim hayatım bunlar. Bunlara ben aşığım ya. Bakın pastel. O kadar güzeller ki ben bunu koyu pembesinde kullanmıştım. O daha güzel. Ben onu daha çok seviyorum. Aa, bak. Bak birazdan göstereceğim. Durun. Bir gloss arıyorsanız bunu öneririm. Çok güzel. Dudakta öyle hafif bir yanma hissi de veriyor. Sözde dolgunlaştırıyormuş. Dolgunlaştırıcı etkisini ben görmedim. Sadece e, şeyi çok güzel. Çok güzel bir gloss yani, öyle söyleyeyim. Şimdi hemen bir saçımı başımı tarayayım. Durun hatta buradayken saçımı tarayayım. Bir parfüm sıkalım ayol. Çok şükür ya Rabbim, çok şükür. Hemen şekil aldı. Çok şükür. Haydi bakalım ben şimdi montumu falan giyeyim. Sonra görüşelim. Şimdi evden çıkış yapılıyor. Sınavı parçalamaya gidiyorum. Ya bu şalı da takınca kombinim görünmüyor ya. Gerçi kombin bir şey bir tek kazak giydim ama. <laughs> Neyse şimdi sınava gidiyorum. Bugün üstümde bir sinir var bu arada. Böyle bir gerginlik, bir sinir, böyle öfke hali var yani. Neyse hadi ben gidiyorum. Şans dileyin. Hi guys. Bugün üstümde o kadar bir şey var ki anlatamam. Bir uyuşukluk hali, bir böyle hiçbir şey yapmama isteği hali. Neyse bugünkü sınav nasıl geçti? Bu arada ben dünkü sınav nasıl geçtiğini söylemiş miydim?
Söylem, söylemiş olabilirim. Söylemişti o. Neyse söyleyeyim, güzel geçti o. Muhtemelen iki son yanlış. Her soru beş puandı. Yoksa alırım diye tahmin ediyorum. Yani seksen beş doksan arası bir şey alırım yüksek ihtimal. Bugünkü sınavım ortalamaydı. Yani ben hatırlarsanız vize şeyini izleyen varsa vize videosunu, o zaman da ben bu sınavda çok zorlanmıştım. Hatta şey demiştim, hoca bayağı kazık sormuş demiştim. O videoyu da şuraya bir yere koyarım. Gidip izleyebilirsiniz. Bu sefer yine çok iyi geçmedi o. <laughs> Bilmiyorum. Bu arada ders fotoğrafçılık dersi. Bu dersi ilk alacağımızı öğrendiğimde çok mutlu olmuştum. Çünkü ben fotoğraf çekmeyi falan çok seven bir insanım. Bir dersi gördük. <laughs> O kadar teknik bilgiler öğreniyoruz ki. Tamam, teknik bilgi gerekli fakat hani yani çok teknik bilgi. Daha ben fotoğrafla ilgili bir şey bilmiyorum, etmiyorum. Bana öğrettiği şeyler hep teknik bilgiler. Sıkılıyorum yani o şekilde. Neyse ki ikinci dönem bu ders yok ve son kez umarım o dersi görmüşümdür. Yani fotoğrafçılık gerçekten fotoğraf çekmekten soğuyacaktım yani. Neyse işte dediğim gibi bugün de fena değildi. Kendimi kurtarırım <laughs> yani öyle diyeyim. Yarın da çok sıkıntılı bir dersin finali var. <laughs> Çok ezber olan bir dersin ve zor bir dersin yani. Bu arada yüz abone olduk. Çok mutluyum. Çok çok mutluyum. yüz abone evet öyle çok büyük bir rakam değil tabii ki. Ee, büyük bir sayı değil. Ufak yüz kişilik bir aile olduk. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Yani bilmiyorum, aslında bu konuyla ilgili söyleyecek çok şey var. Çünkü ne kadar burada olmak istediğimi en iyi ben biliyorum. Şu an buradayım. Videolar atıyorum. Çektiklerimi sizlerle paylaşıyorum. Önceden çekiyordum. Telefonda bana kalıyordu. Ben izliyordum. Şu an sizler de izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Şimdi ben ders çalışacağım. Bu kadar. Full ders çalışacağım. Neyse az kaldı. Sonra benim bir ay bir tatilim var. Önümüzdeki hafta salıda sınavım var. Salıdan sonra bir aylık bir tatil var. Tabii hiçbir sınavdan kalmazsam ki kalmam yani arkadaşlar. Akademik kariyer kadınıyım ben. Günaydın. Okula gidiyorum sınava. Bugünkü sınav beni çok geriyor. Neyse.
Hi guys. <laughs> Benim tek bildiğim İngilizce kelime. Bu arada bir gün acaba böyle İngilizce konuştuğum video mu çeksem? Tüm video boyunca şey diyorum. Yes, no, okay, hi guys, <laughs> hi, sorry. <laughs> Şimdi bugünkü sınavım. Bugün ne sınavı olduk? Bugün hangi sınav olduk kız? Ha, araştırma yöntem. Açıklandı bile. yetmiş beş almışım. Açıkçası yani beni pek tatmin etmedi. Fakat yani beni kurtarır öyle diyeyim. Yarın iletişim hukuku var. Hoca iki soru soruyor. Klasik. Bu arada tipim bu arada çok kötü, görüyor musunuz? Her yerimde sivilceler çıkıyor. Şöyle. Neyse, final haftası olur böyle şeyler. Saat on birde kahve içiyorum. Akşam da uyuyamayacağım diye ağlayacağım. Şu saçım da şöyle ya. Neyse, günaydın. Okula gidiyorum, sınava gireceğiz. Saçım içine girmiş. Şu an sinek. Kitap kılıfım geldi. Şimdi size onu göstereceğim. Şöyle. Ne bileyim. Birazdan şeyde çekerim. Bir yakın çekim çekerim. Şöyle şurada bir tane ufak bir kısım var. Fermuarlı. Şöyle içinde göstereyim. Küçük, çok küçük bir şey. Hatta kitap koymak için yani. Şöyle. Bu şekilde bir, bir şey. Bir de defter hediyesi göndermişler. Çok tatlı bir defter. Bir yakın çekimde göstereyim.
Aşağıya linkini bırakırım. Almak isteyen olursa bakabilir. Unutmazsam tabii. Günaydın. Sınava gidiyorum. Şans dileyin. Hi guys. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Hi guys. Bugün günlerden pazar mıydı? Pazar. Yarın benim finalim var. Sosyoloji finalim. Sosyal, sosyal psikoloji finalim. İki konuyu bitirdim. Geriye üç konum kaldı ama hani şey, slaytlar çok şey. Halledebilirim yani ben bu dersi diye düşünmek istiyorum açıkçası. Dün çok az bir şey çektim sanırım. Bugün de çok az çektim. Hatta hiç çekmiş bile olabilirim yani. Bir duş falan aldım. Bugünkü videoyu yüklemeye aldım YouTube için. <sighs> Falan fistan derken saat şu an sekiz falan oldu. Şu an dünya üzerindeki en temiz insan benimdir yani. Her yerimi kremledim. Kaşlarıma kremler sürdüm, yağlar sürdüm. Dudaklarımı falan nemlendirdim. Vücuduma maske, ay vücuduma diyorum, yüzüme maske falan yaptım. Ve kahvemi yaptım. Çerezimi aldım. Full ders çalışacağım. <clears throat> Öyle bir size selam vereyim dedim. Bugün büyük ihtimal başka bir şey çekmem. Şimdi bu kadar. Bugünü büyük ihtimal başka bir şey çekmem. Çünkü full ders çalışacağım. Başka bir şey yapmayacağım. O zaman eğer çekersem zaten çekerim. Çekmezsem de yarın görüşmek üzere. Günaydın. Selam. Sınavdan çıktım, eve geldim. Sınav çok güzel geçti. Fullemiş olabilirim yani. <laughs> Sadece bir iki sorudan emin değilim. Bu kadar, şimdi eve geliyorum. Geldim.
Hi. Merhaba arkadaşlar. Bugün son sınava gidiyoruz. Kurtuluyoruz. Bir yüzümü nemlendireceğim hemen iki dakikada şöyle. Oh, yoğurt gibi böyle <laughs> boca ediyorum. Kısa bir kombin değişikliğine gittim. Bir gloss süreceğim. Sincap gibi eğmişim yalnız. Glossum da bitiyor. <laughs> Yeter artık. Her şey aynı anda biter mi ya? Her şey aynı anda bitti. Cilt bakım ürünlerim, kremlerim, her şeyim aynı anda bitti ya. Herkese selamlar. Videonun üstünden yaklaşık birkaç gün geçti ve ben daha yeni kapatabiliyorum. Videoyu kapatmayı unutmuşum. Final haftasının bende bıraktığı etkiyi zaten yüzümden anlaşılıyor diye <laughs> düşünüyorum. Genel anlamda bir final haftasını değerlendireyim. Gerçekten çok sıkıntılı bir haftaydı benim açımdan. Baya böyle gerçekten hiç ders çalışasımın gelmediği bir haftaydı. Kötü geçmedi sınavlarım bu arada. Bazıları çok iyi geçti, bazıları daha ortalamaydı. Ya bu arada ben şöyle bir şey söyleyeyim. Benim şeyim, benim sıkıntım işte bütlere kalmak, sınavdan kalmak falan değil. Ben zaten <laughs> kalmam yani. Benim amacım ortalamaya oynamak. Ortalama olabildiğince iyi tutmaya çalışıyorum yani. Öyle kalma gibi şeyler hiç aklım ucundan bile geçmiyor. <laughs> Benim kendime güven. <laughs> Şu an sadece iki üç tanesi açıklandı. Biri doksan, biri doksan beş, biri yetmiş beş. Bu kadardı sanırım. Bu kadardı. Video da bu kadardı. Ee, çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Vize haftasını şuraya bir yere koyarım. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.